Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki şiş, iki renkli harika bir örgü modeli anlatacağım. Çok seveceksiniz eminim. Çok şık, çok farklı, çok da güzel. Bebek kıyafetlerine uyarlayabilirsiniz. Kendi kıyafetlerinize uyarlayabilirsiniz. Patik örebilirsiniz. Bebek battaniyesi harika olur diye düşünüyorum. Dediğim gibi modelim iki renkli olacak. 3 numara şişle öreceğim. Daha kalın şişlerle örüp daha yumuşak olmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Desenimizin ilk sırasında zorlanabiliriz. O yüzden şöyle bir tane de yardımcı tığ yanımızda bulunduralım. Evet, modelimden bahsedeyim. Modelim 5 ilmek ve katlarından oluşuyor. 5 ilmek ve katları artı 4 ilmek fazla atarsanız tam denk düşüyor. Evet, sizinle birlikte krem ve yeşil kullanarak yapacağım. Sonra büyük bir parçada pudra pembesi ve beyazla örüp size fikir olsun diye göstereceğim arkadaşlar. Evet, ben masamı toparlayayım. Evet, ben şişime ilmeklerimi attım. 3 desen yapacağım sizinle birlikte. O yüzden 5, 10, 15, 3 desen için 15 ilmek artı 4 ilmek fazla attım. Yani toplamda 19 ilmek attım. Şöyle bir ters bir düz lastik örgü yaptım arkadaşlar. Lastik örgüden sonra nasıl başlarsınız onu daha iyi anlatabilmek adına şöyle çevirdim. Modelimin ilk arka yüzünden başlayacağız kurmaya. Arka yüzünden şöyle lastik örgüden sonra arka yüzden bütün ilmeklerimizi düz olarak örelim. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Siz direkt başlayacaksanız yine arka yüzden başlıyoruz. Zaten ilmek attıktan sonra düz örerek ilerleyebilirsiniz. Evet, düz örerek sırayı tamamladım. Çevirdim. Ön yüzde gördüğünüz gibi bir sıra ters görüntüsü oldu. Evet. Bu sırada da ters örerek ilerleyeceğiz. 3 sıra bu şekilde önden ters öreceğiz, arkadan düz öreceğiz. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Sonra diğer rengimize geçip desenimize başlayacağız. Evet, son ilmeğimi de ters ördüm. Sırayı tamamladım. 2 sıra lastik örgüden sonra ters görüntüsü oldu ön yüzde. Çevirdim. Arka yüzde yine ilk ilmeğimi örmeden aldım ve düz örerek ilerliyorum.
Evet, düz örerek sırayı tamamlayalım. Evet, arka yüzden düz örerek sırayı tamamladım. Çevirdim. Ön yüzdeyim. 3 sıra ters görüntüsü oldu. Eğer ki direkt lastik örgüde yapmadan desene başladıysanız 5 sıra olana kadar yapın ki ilk desen sırasında zorlanmayasınız. Evet, burada diğer rengimi alıyorum. Krem ipimi alıyorum. Şöyle ilk ilmeğimi şöyle geri söküyorum arkadaşlar. Söküp sol şişime aktardım. Şöyle bu ilk ilmeğime ipimi bağlıyorum. Şöyle bir düğüm atıyorum. Tamamdır. Evet, desenimizi yapacağız. Şöyle 2 ilmek düz örüyorum. 1, 2. 2 ilmek düzden sonra şöyle sayıyorum arkadaşlar. Ters ilmeklerim 1, 2, 3. Üçüncü ters ilmeğime şişimle ilerledim. Aşağıya doğru iniyorum. Bakın. Bu birinci sıra, aşağıya doğru 2, aşağıya doğru 3. Üçüncü sıranın altına bakın buraya giriyorum ve ilmek alıyorum. Şöyle ilmek aldım. Sağ şişimde bırakıyorum. 2 tane düz örüyorum. 1, 2. Alamadıysanız tığ yardımıyla alabilirsiniz. Tekrar aynı yuvaya giriyorum. İlmek alıyorum bakın. İlmeğin boyunu uzatıyorum. Bu sefer 3 ilmek örüyorum. Düz örerek ilerliyorum. 1, 2, 3. 3 ilmek ördükten sonra şöyle geriye dönüp aynı yuvaya girip ilmek alıyorum. Bu şekilde. Alamıyorsanız şöyle tığ yardımıyla zorlanıyorsanız ilk desen sırası tığ yardımıyla alabilirsiniz. Böyle tığınıza geçirin. Tığınızı alın ve sol şişinize geçirin. Sağ şişinize. Evet. Sonra yine ilmek alacağım. Sırayla sayıyorum ters ilmeklerimi. 1, 2, 3. sıranın aşağıya doğru bakın bu birinci sıra, 2, 3. sıranın altına buradaki boşluğa girip ilmek alıyorum. Şöyle. Ve sağ şişimde bırakıyorum. 2 tane düz örüyorum. 1, 2. 2 düzden sonra aynı yuvaya girip yine ilmek alıyorum. Dediğim gibi zorlanırsanız tığ yardımıyla ilmeğinizi alabilirsiniz. Evet, 3 ilmek daha örüyorum. 1, 2 ilmek çıkardıktan sonra 3 ilmek örüyorum.
Ve geriye dönüp aynı yuvaya girip ilmek alıyorum. Bu ilk desen sırası biraz zor oluyor. O yüzden şöyle tığ yardımıyla alabilirsiniz. Tığ yardımıyla aldım ve sağ şişime bu ilmeği aktardım. Yine karşımda 3 ilmeğimi sayıyorum. Bakın 1, 2, 3. Üçüncünün aşağıya doğru bu birinci sıra, ikinci sıra ve üçüncü sıranın altına girip ilmek alıyorum. Sağ şişimde bırakıp 2 ilmek daha örüyorum. 1, 2 düz örerek ilerliyoruz. Yine aynı yuvaya girdim. İlmek aldım. Şöyle. 3 ilmek örüyorum. 1, 2, 3. Geriye dönüp aynı yuvaya girip ilmek alacağım. Dediğim gibi ilk sıra biraz böyle zor olabilir. Ama sonraki sıralar çok kolay olacak. Evet, 3 desenimizi yaptık. Eğer ki desenimiz devam etseydi yine sayacaktık. 3. ilmeğin altından 3. ilmeğin altına girip ilmek çıkartıp sonra 2 ilmek örecektiniz. Evet, 3 desenimi yaptım. Sonra kenar ilmek 2 tane ilmeğimi örüyorum ve desenimin birinci sırasını tamamlamış oldum. Çevirdim. Arka yüzden bu ilmekler artmış oldu arkadaşlar. Hep bakın burada 3 arttı, burada 3 arttı. Bunları dengeleyeceğiz. Şöyle arka yüzden ilk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci kenar ilmeğimi ördüm. Burada hem normal ilmeğim var, bir de oradan çıkardığım ilmek var. Şöyle sağa doğru ikisini bir, sağa doğru ikisini bir örüyorum. Ön yüzden düzgün, desen düzgün olsun diye. Düz olarak ördüm. Sıradaki ilmeğimi tek örüyorum düz olarak. Sıradaki normal ilmeğimi yine o çıkarttığım ilmekle birlikte bu şekilde örüyorum. Sağa doğru değil sola doğru örmüş oluyorum. Bir tane tek ilmek örüyorum. Sıradaki ilmeğimle o çıkarttığım ilmeği yine böyle sola doğru normal şekilde ikisini bir düz olarak ördüm. Ön yüzden şöyle göstereyim. Desenim çıktı gördüğünüz gibi. Evet, yoluma devam ediyorum. Diğer desenimdeyim. İlk ikisini sağa doğru örüyoruz ki böyle daha güzel dursun modelimiz. Evet, sağa doğru ikisini bir ördüm. Sıradaki ilmeğimi tek örüyorum. Sıradakini bu şekilde ikisini bir örüyorum. Çıkardığım ilmek ve normal ilmeğimi. Bir tek örüyorum. Sıradaki iki ilmeğimi bu şekilde ikisini bir örüyorum. Dediğim gibi düz örerek ilerliyorum.
Sıradaki diğer desenime geçtim. İkisini böyle sağa doğru örüyoruz. Şöyle biraz sıkı örmüşüm ben. Sıradakini tek örüyorum. Sıradakini ikisini bir örüyorum. Normal şekilde. Bir tane tek ördüm. Sıradakini ikisini bir ördüm. Evet, iki ilmeğim kaldı. Onları da düz örerek sırayı tamamladım. Modelimin arka yüzünde hep düz olarak örülecek. Çevirdim. Ön yüzde sadece desenin ilk sırasında düz olarak örülecek, İlmek alırken. Evet. Şimdi ön yüzdeyiz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters örerek ilerliyorum. 3 sıra ters görüntüsü olacak. O ön yüzde, ondan sonra bir sonraki deseni yapacağız. Modelimin 3. sırası. Evet, ters örerek sıramı tamamlayacağım. Son kenar ilmeğimi de ters ördüm. Çevirdim. Arka yüzdeyim. Sırayla ilk ilmeğimi örmeden aldım. Düz örerek ilerliyorum. Dediğim gibi arka yüzde hep düz olarak öreceğiz. Evet, desenimin 4. sırası olmuş oldu. Çevirdim. Evet, bir desenimizi tamamladık. Şimdi ikinci desenimize geçeceğiz. O yüzden diğer rengimi alıyorum. Diğer rengimi aldım. Şöyle ilk ilmeği sökebilirsiniz. Renk geçişi olduğu için ilk ilmeğimizi öreceğiz. Şöyle 1, 2, ben sökmedim bu sefer. 2 ilmekten sonra şimdi ilmek alacağım yerler belli arkadaşlar. Şöyle yine biz kendimiz hesaplayalım bakın. Sayıyorum ters ilmeklerimi. 1, 2, 3. 3'ten aşağıya doğru iniyorum. Burası bakın zaten bir ilmek burada, ikinci burada, üçüncü de burada. Tam ortadakine denk geliyor. Yani saymadan da yapabilirsiniz. Evet, buraya sayarsak da aşağıya doğru üçüncünün altına giriyorum. İlmek alıyorum. Şöyle Sağ şişimde bıraktım. 2 ilmek örüyorum. 1, 2. Yine aynı yuvaya giriyorum. İlmek alıyorum. Sonra 3 ilmek örüyorum. 1, 2, 3. Geriye doğru aynı yuvaya giriyorum. İlmek alıyorum. Şöyle ipim tellenmesin. Evet. Bu şekilde. Sonra yine karşıdan sayıyorum. 1, 2, 3. 3'ün altından yine 1, 2, 3 sayıyorum. Bu ortaya denk geliyor. Buraya girip ilmek alıyorum. Şöyle. Sonra 2 ilmek örüyorum. 1, 2. Aynı yuvaya giriyorum. İlmek alıyorum. Boyunu uzatıyorum gördüğünüz gibi. 3 ilmek örüyorum. 1, 2, 3. 3 ilmekten sonra yine geriye dönüp aynı yuvaya girip şöyle ilmek alıyorum. Sağ şimdi bırakıp yine karşıdaki desenimin ortasındaki yuvaya girip ilmek alıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi tele takılıyor nedense. Tamamdır. 2 ilmek örüyorum. 1, 2. Aynı yuvaya girip bir ilmek daha alıyorum. 3 ilmek örüyorum. 1, 2, 3. Geriye dönüp aynı yuvaya girip ilmek alıyorum. Boyunu uzattım. 2 ilmek örüp desenimin birinci sırasını tamamlamış oldum. Çevirdim. İkinci sırasındayız. Arka yüzde ilk ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi, kenar ilmeğimi ördüm. Evet, yine ilk iki ilmeği bakın. O normal ilmeğim ve çıkardığım ilmek, ilk ikisini sağa doğru, ikisini bir örüyoruz. Şöyle sağa doğru ördüm. Sonra bir tek örüyorum. Düz örerek ilerliyorum. Sıradaki iki ilmeği bu şekilde örüyorum. Bir tek örüyorum. Sıradaki ilmeğimi ikisini bir bu şekilde örüyorum. Evet, yine ikinci desenime geçtim. Bu ilk ikisini sağa doğru şöyle sağa doğru girip örüyorum. Ben bayağı bir sıkı örmüşüm bu sefer. Bir tek ördüm. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bir tek ördüm. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Ve üçüncü desenime geçtim. İlk ikisini sağa doğru şöyle Sağa doğru ördüm. Bir tek ördüm. Sıradaki ikisini bir örüyorum. Bir tek örüyorum. Sıradaki ikisini bir örüyorum. Sadece ilk ikisini sağa doğru örüyoruz. İki kenar ilmeğimi örüp desenimin ikinci sırasını tamamlamış oldum. Çevirdim. Ön yüzdeyiz. Evet, şöyle çekip de düzeltebilirsiniz ilmeklerin boyutunu. Üçüncü sıra ön yüzden bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Evet, ters örerek sırayı tamamlayalım. Evet, sırayı tamamladım. Üçüncü sıramı çevirdim. Arka yüzden dördüncü sırayı öreceğim. Arka yüzden yine düz örerek ilerliyorum. Evet, ipim esneyen bir ip değil. O yüzden elim sıkı oluyor ilmek alırken. Düz örerek sırayı tamamlayalım. Evet, sırayı tamamladım. Çevirdim. Üçüncü desene geçmiş olduk. Şöyle modelimiz çok hoş, çok güzel. Aslında böyle fıstık yeşili ipim ama kameradan koyu görünüyor. Çok yakıştı birbirine. Şöyle üçüncü desenin ilk sırasında göstermek istiyorum. Ne yapmıştık? Şöyle iki ilmek örüyoruz. İki ilmekten sonra yerini biliyoruz arkadaşlar. Şöyle bakınca zaten ortadaki o uzun ilmeğin ortasında şöyle yukarıya girip ilmek alıyorum. Sağ işimde bırakıp iki ilmek daha örüyorum. 1, 2. Sonra aynı yuvaya girip bir ilmek daha alıyorum. Sonra 3 ilmek örüyorum bu sefer. 1, 2, 3 düz örüyoruz arkadaşlar desenin ilk sırasında. 3 ilmekten sonra geriye dönüp aynı yuvaya girip ilmek alıyorum. Ve karşıdaki desen için ilkine şöyle sayarsak 1, 2, 3 aşağıya doğru da 3. Ortadakine girip şöyle ilmek alıyorum. Sonra 2 ilmek örüyorum. Aynı yere girip ilmek alıyorum. 3 ilmek örüyorum. Geriye doğru aynı yuvaya girip ilmek alıyorum. Sonra buraya girip ilmek alacağım. Evet, bu şekilde devam ediyor. Eminim anladınız arkadaşlar. Ben bu desenimi de tamamlayayım. Modelim tam açığa çıksın. Tamamlayıp döneceğim. Evet, gördüğünüz gibi üçüncü desenimi de tamamladım. Harika bir model. Eminim sizler de çok beğendiniz. Böyle arkası da bu şekilde. Bebek battaniyesi böyle bir tık kalın ip ve kalın şişle muhteşem olur diye düşünüyorum. Ceket de çok güzel olur erkek çocuklara. Süveter böyle pembe ve beyazla, pudra pembesi ve beyazla da bu şekilde oldu. Hangisi daha çok yakıştı? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Bunda arkası bu şekilde. Hem kolay hem de çabuk ilerleyen bir model. Muhteşem oldu. Evet, beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Böylelikle videolarım daha çok kişiye ulaşmasına sebep olursunuz arkadaşlar. Eğer ki bana istediğiniz modeller varsa, yapmamı istiyorsanız Instagram'dan Ören Hanım Emine hesabıma yollarsanız sevinirim. Oradan da takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Şimdi değil de ileride örmek isterseniz de kaydet butonuna basın. Kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.